Değerli Paramedya T V izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz konut. Mesele konut olunca da tabii ki bunu e, ekonomi gazetecisi, duayen, Paramedya editörü Remzi Özdemir ile konuşacağız. Remzi abi hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol Soner, bu güzel iltifatların için çok teşekkür ediyorum.
E, hepsini hak ediyorsun abi. Gerçekten e, tecrübelerinle, bilginle yön veriyorsun. Bunu söylemek isterim. Remzi abi, e, hatırlıyorsan biz bir seneyi geçkin süredir e, konutta e, reel fiyatlarda düşüşün geleceğini, sıkılaşmanın öncül sonucu olduğunu söylemiştik ve sen adeta e, cephenin başında tüm ulusal kanallarda, tüm her yerde emlak lobisine, inşaat rantı lobisine e, adeta dik durdun, karşı geldin, yatırımcıları korumaya çalıştın. Ama tabii emlak lobisi ve e, inşaat rantı lobisi durmuyor. Konut ağları hiç durmuyor. Bu ayrı bir mesele. Bugünkü konumuz şu. Sorumuzu hemen soracağım. Topu sana atacağım Remzi abi. E, reel fiyat düşüşü konutta artık normalleşti. Sıra nominal fiyat düşüşüne mi geldi Remzi abi?
Hocam bu soruya yanıt vermeden siz bir akademisyensiniz. Şu nominalle reali bir kısaca anlatın, ben öyle şey yapayım. Sizin ağzınızdan daha uygun olur.
Hemen anlatalım Remzi abi. bin lira bir ürünün fiyatı. Enflasyon yüzde yüz. Ürünün fiyatı bin, iki bin liraya çıkmaz ise, yani yüzde yüz artmaz ise reel olarak kayıp yaşıyorsunuz. Satın alma gücünüz eriyor. Örneğin bin sekiz yüz liraysa reel olarak iki yüz lira zararda oluyorsunuz. Biz buna enflasyonla fiyatın mukayesesi olarak reel fiyat artışı ya da azalışı diyoruz. Nominal azalışta enflasyon yüzde yüz ama bin lira oluyor dokuz yüz lira abi. E, dolayısıyla nominalde bu sefer bildiğimiz fiyat düşüşü gözlemliyoruz. Yani reel fiyat azalışında görünürde bir fiyat artışı var ama enflasyonun gerisinde kalıyor. Nominal düşüşte ise fiyatın tabela fiyatında düşüşü gözlemliyoruz abi.
Çok teşekkürler. Çok güzel anlattınız hocam. Bunları böyle size zaman zaman soruyorum. Finansal okuryazarlık, çünkü aynı zamanda bu toplumun en büyük sorunu finansal okuryazarlığın olmaması. Biz bu toplumu ne kadar hazırlarsak, ki bunda siz akademisyenlerin de büyük e, katkısı var hocam. Sağ olun, var olun. E, onun için böyle ara ara bunları soruyorum. Hoşgörünüze sığınarak, yani şey değil, e, tekrar ya da e, sohbeti uzatmak değil hocam. Şimdi e, konut ağalık sistemi var Türkiye'de ki bu cümlenin de sahibi sizsiniz, bu yakıştırmanın.
Emlakçı çetesi var. E, inşaat lobisi var maalesef Türkiye'de. Ve özellikle iki bin sekizden sonra bu öyle bir çeteleşme oldu ki artık e, tabii burada A K P iktidarının da etkisi çok. Çünkü Türkiye'de büyüme modeli olarak o gökten para yağdığı dönem, e, hani özelleştirmelerle, işte yurt dışından gelen paralarla, Amerika'nın o parasal genişlemesi Q E ile birlikte Türkiye çılgınca paralar geldi ve o dönemde biz gelen bu paraların tamamını, bakın hocam yüzde doksanını değil yüzde yüzünü toprağa gömdük. Yani rant peşinde koştuk. İşte bu bizim bugünkü ekonomik krizimizin ana nedenidir hocam. Bizim bugün ekmeği on beş liraya almamızın nedenidir hocam. Bu bizim bir, e, beş litrelik ayçiçeğini üç yüz liraya almamızın nedenidir. Bugün emeklinin on iki bin beş yüz lirayla açlık sınırının kat kat altında alınmasının, yaşamasının nedeni budur. Yani parayı biz toprağa gömdük. Parayı biz e, sanayiye gömmedik, sanayiye yatırmadık, büyümeye yatırmadık. İnşaatla büyümek, evet inşaatla hızlı büyürsün. Gerçekten de Türkiye büyüdü. O dönem yedilerde, sekizlerde, onlarda bir büyüme yaşadık. Ama bu sağlıklı büyüme değildi. İşte bugün ayçiçeğimiz yok. Gittik gördük sizden beraber Çanakkale'de. Ayçiçekleri kurumuştu. Çünkü niye? Çiftçi gübre atamıyor onlara. Zaten doğuda artık tarım arazisi kalmadı. Evler, inşaatlar yapmaktan. Hatırlarsanız Çanakkale'ye giderken hocam ya Avcılardan çıktık. Oradan sonrası sadece e, normal şartlarda ayçiçeğiydi eskiden on on beş yıl öncesine kadar. Bugün sadece binalar görüyoruz, lüks binalar görüyoruz. on katlı, on beş katlı dağın başında evler görüyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ve işte bugün geldiğimiz nokta bu. Şimdi ve bunu niye anlattım? E, Türk insanının ruhuna işledi. Yani üstüne o konutun, rantın, inşaatın kokusu sindi. Bu nedenle biz ne kadar gerçekçi anlatırsak anlatalım tepki çekiyor. Hatırlarsanız bir yıl önce dedik ki ya bakın bu tıkandı artık, bitti. Artık konuttan öyle büyük bir rant beklentisi üç beş kat çarpı, hani borsacılar diyor ya çarpı üç yapıyor. Ya bu bitti artık. Özellikle buna son e, coşturan da biliyorsunuz N A S ekonomisi oldu. Yani enflasyon yüzde seksen, e, siz yirmi ile on beşte kredi aldınız. Evet, o dönem alan aldı ve o dönem konut fiyatları çılgın bir hale geldi ve bugün insanların ev alamamasının ve sizin yine tabirinizde çok güzel bir cümle bu, barınma krizi yaşamamızın tek nedeni N A S ekonomisidir. Yani N A S'la birlikte konut fiyatlarında bakın E, köpük değil, balon değil. Yani devasa bir uçurum oldu. Uçtu fiyatlar, akıl, mantık dışı. Yani bugün siz İstanbul Güngören'deki, Bağcılar'daki e, bir e, kenar semtteki evin fiyatını, evi satarak Amerika'da, İspanya'da, Yunanistan'da ev alabiliyorsanız hocam, bitmiştir burada. Yani burada ciddi anlamda bir balon vardır ve bu balonun patlaması gerekiyor. Ama patlamıyor. Neden patlamıyor? Çünkü halen bir iştah var. Adamın parası yok. Yok hocam, parası yok ya. Vallahi yok. Ve günde bin tane size de geliyor, bana da geliyor. Konut kredisi ne zaman açılacak? Konut kredisi, ya kardeşim konut kredisi açılsa ne olur? Faizler ne zaman düşecek? Ev alayım. Ya faiz düşse ne olur ya? Biz sizinle defalarca hesap ettik. Sizin çok güzel bu konuda girsin baksınlar, bir faiz hesabınız var. Azalan bakiye sistemine göre. Yani sizin bu taksitleri, bu konutlara erişebilmeniz bu taksitlerle mümkün değil. Öncelikle bu gelir adaletsizliğinin ortadan kalkması lazım. Sizin gelirinizin yükselmesi lazım. O süre içerisinde konut fiyatlarının artmaması lazım. Bunun dışında bu konut piyasası canlanmaz hocam. Halen de iddia ediyorum canlanmayacak da. E, peki diyorlar ki bana, kardeşim sen öyle dedin ama bak Eylül'de yükseldi. E, Ekim'de de yükseldi. E nasıl oldu? E şimdi bakıyorsun Ekim'de nasıl yükselmiş? İpotekli krediler, e, ipotekli satış, yani banka satışıyla. Ya kardeşim sen gidiyorsun on beş bin tane akıllı adam yüzde üç yetmiş beşle dörde yakın faizle konut kredisi alıyorsun. Niye aldılar bunlar? Nasıl olsa Merkez Bankası Eylül'de, Eylül'de olması Ekim'de, Ekim'de olmazsa Kasım'da faiz indirecek. Ben de bankaya ertesi gün gideceğim, yapılandırma isteyeceğim. Ya böyle bir dünya mı olur ya? Böyle bir dünya mı olur? İşte o lobi bu insanları aldatarak yüksek faizle, fahiş faizle o fahiş evleri aldırdılar hocam. Resmen millete çaktılar ya, çaktılar ya. Yani ha borsadan gidip de bir liradan gelip on liraya, yirmi liraya çıkmış bir hisse senedini alıyorsunuz. Daha sonra taban taban yiyor. Ha bu ev, bu faizlerle bu evleri, konutları alıyorsunuz. Bunun e, rasyonel hiçbir yanı yok. Biz bunu anlatıyoruz ama karşımızda büyük bir çete var. Emlakçı, yine burada sizin e, bir sözünüzü e, takdir edeceğim. Emlakçılar işsiz kalacak. Böyle bir manşetiniz vardı. Evet hocam, sorun bu. Adam işsiz. Çünkü satamıyor. E ne yapacak? Dangalak inşaat firmalarından beslenen bazı internet medyası, bazı e, fenomenler ya da YouTuber'lar, hocam sponsorluk var işin arkasında.
Konut diyor Ekim'de, Kasım'da katlayacak. Yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Ya nereden
Ah- ahlaksızlık abi. Ahlaksız bunlar ya.
Ahlaksızlık. Yani yapay bir piyasa oluşturuyorlar hocam. Tıpkı benim şimdi çıkıp da e, şu hisse senedi üç ay sonra yüzde elli yükselecek demem gibi. Bu suçtur. Bu manipülasyon suçudur. Aynısı konutta da. Ne yaptılar? İnsanlara bu malı çaktılar yüksek faizle. Ve geldik Ekim'de. Ekim'de Merkez Bankası faiz indirmedi. Neden? Çünkü Eylül e, enflasyonu yüksek çıktı. Geldik Ekim'e. Ekim'de de yüksek çıktı. İşte biz seninle konuştuk. Bir gün önceki yayınımız var. Ne dedik? Enflasyon yüksek çıkacak. Yükünün üzerinde çıkacak. Bu enflasyon üzerimize yapıştı. Bu politikalarla, bu parasal sıkılaştırma modeliyle ya da bu ekonomi program, programıyla bu enflasyon düşmez dedik. Ve nitekim düşmedi. Bakın TÜİK, TÜİK güvensiz bir kurumdur. TÜİK'in rakamlarına insanlar güvenmiyor. Buna rağmen iki seksen sekiz çıktı. Ve ne oldu? Faiz indirimi yattı. Bugün bir tane yabancı kurum açıklamış. Hangisiydi ismini hatırlayamıyorum hocam. Ee, Şubat'ta belki diyor. Şubat'ta belki diyor hocam faiz indirimine. Şubat'ta belki, yani her şey yolunda giderse. Ben sana şunu söyleyeyim hocam. Şubat da tehlikeli. Neden tehlikeli biliyor musunuz faiz indirimde? Çünkü Türkiye'de enflasyon özellikle kış aylarında, sonbaharda başlar, kış aylarında zirveye çıkar hocam. Özellikle sebze fiyatları. Bakın dün TÜİK'in açıkladığı rakama bakın hocam. Sebze fiyatlarında yüzde on dokuz küsür, yani yüzde yirmilik bir artış var. Ne demek ya? Yüzde yirmi ya. Yüzde yirmi. Sen tarım ülkesisin. İşte hani baştan dedim ya, tarım arazilerini yok ettik, konutlar yaptık, devasa siteler. İşte bunun faturasını ödüyoruz. Yüzde yirmi ne demek ya? Yüzde yirmi sebze fiyatı artmış. Bakıyorsun tekstil ülkesiyiz diyoruz hocam. Yani Avrupa'nın sizin tabirinizle e, donunu, gömleğini biz dikiyoruz. E, ya benim ülkemde e, giyim yüzde on dört yükselmiş bir ayda. Ya böyle bir rakam olabilir mi ya? Akıl mantık işi mi? İşte bu da şunu gösteriyor ki enflasyon Türkiye'nin çok ciddi bir problemi. Üç günde beş günde çözülecek bir sorun değil hocam. Bu da Merkez Bankası'nın üç günde öyle küt diye enf-, e, faizi indirmesi çok zor. Hatta, hatta I M F'in bir e, açıklaması vardı. Türkiye bir kez daha faiz arttırmak zorunda kalabilir, gerekebilir diye. Hatta bu ülke bir kez daha faiz arttırabilir. E peki o zaman ne olacak bu konut piyasası hocam?
Bu alanlar ne olacak? Bu e, yapılandırma bekleyen vatandaşların durumu ne olacak? İşte bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ancak insanlara anlatamıyoruz hocam. Ama biz doğru bildiğimizi anlatacağız. Biz finansal okuryazarlığı insanlara göstermek zorundayız ki bu konuda da sizin çabanızı takdir ediyorum. Bütün Paramedya ekibi bu konuda büyük gayret gösteriyor. Finansal okuryazarlık çünkü e, bizim asıl buradaki varoluş nedenimiz bir finansal okuryazarlığı geliştirmek. İşte e, iki gün, üç gün sonra yine bu konularda konuşmalar yapacağız. Önümüzdeki hafta Başkent Üniversitesi'nde konuşacağız. Öğrencileri bu konuda bilinçlendireceğiz. E, sorunumuz bizim finansal okuryazarlık. Konuta tekrar dönersek hocam, konut piyasasında
Nominal düşüş geliyor mu Remzi abi? Nominal düşüş.
hemen geliyorum hocam. Konutta e, il il ben nominal düşüşün geleceğine inanıyorum. Yani bugüne kadar sadece reelde kaldığına inanıyordum ama e, önümüzdeki dönemde özellikle bireysel iflasların artması e, ki ben aynı zamanda sarı siteyi kontrol ediyorum. E, izleyicilerimize de bakmalarını tavsiye ediyorum hocam.
Düşüyor.
E, bankadan satlık yazsınlar hocam. Bankadan satlık konut sayısı artıyor hocam. Bu çok tehlikeli. İşte bu nominal fiyatların düşmesine neden olacak. Yani bugün beş milyon liraya satılan evi biz e, Şubat'ta, Mart'ta dört milyona görebiliriz hocam. Enflasyon payını da koyduğunuz zaman ciddi bir şekilde. Tabii yine biz konuta ulaşamayacağız. Çünkü gelirimiz yetmiyor. Gelirimiz yetmiyor, gelirimiz. Bunun için de hocam sizin o bir Halk T V'de yaptığınız konuşma vardı. Gelir adaletsizliği. Orayı bize bir anlatırsanız hocam insanların neden konut alamayacağını biraz anlasınlar hocam insanlar. Bunu bugün böyle geçelim.
Nas ekonomisi e, yirmi yıllık bir yara açtı. Kimse kimseyi kandırmasın. Orta direk kayboldu Remzi abi. on milyonluk kaymak tabakamız var. yetmiş milyon dar gelirli fakir var. E, kimse zannetmesin ki enflasyon canavarı mağarasına girerse, yani her şeyi gider enflasyon biterse kimse zenginleşeceğini düşünmesin. Enflasyonun düşmesi fakirleşme sürecinizi ortadan kaldırıyor. Bir kere herkes bunu bilsin. Kimse zenginleşmeyecek enflasyon düşünce. Peki e, o gelir e, adaleti biçildi. Yani e, yetmiş milyonun cebinden para alındı. Zenginlerin cebine koydu. Buradan da Tim Başkanı Mustafa Gültepe'ye sesleniyorum. Birazcık iktisadi ahlaka sahip olsun. Nas ekonomisinde konuşmayıp da şimdi bu faizle ülke batar diyecek haddi yok. Ya Nas'ta konuşacaktı, bu haddi kendinde bulacaktı ya da şimdi susacak. Dalga geçmesinler.
yetmiş milyonun cebinden on milyonun cebine para transfer edildi. on milyon kaymak tabaka, yetmiş milyon dar gelirli fakir yaratıldı. Bunlar enflasyon düşse bile konuta erişemeyecekler. Nominal düşüşte bile erişemeyecekler. Her şey iyi giderse, yapısal reformlar, Türkiye'de yeni bir dönem, e, girişimcilik ki çok gerideyiz. Remzi abi, insansız robotların yapıldığı, yapay zekanın ilerlediği bir coğraf dünyada, bu coğrafyada çok gerideyiz hala. Ama diyelim yeni iş alanları kuruldu. Çocuklar iyi eğitim gördü. yirmi yıl sonra belki gelir dağılımı düzelince işe giren biri maaşıyla e, karı koca ev sahibi olabilir. O yüzden kimse kimseyi kaldırmasın. Evet, ben de nominal düşüş bekliyorum ki son yazımda Paramedya'da Muğla'da zenginler yazlık satıyor sıra teknelerde diye bir yazı yazdım. Gerçekten Muğla'da, Muğla neresi? Muğla Bodrum, Muğla Marmaris, Muğla Fethiye, Muğla Datça. Yazlıkların olduğu yer. Mehmet Şimşek'in diliyle yerlileri bir tarafa koyduğumuzda gerisi kaymak tabaka. Bunlar yazlıkları satıyor. Çünkü bugün Remzi abi yirmi milyona ayda yedi yüz altmış bin lira minimum faiz kazancı elde ediyor. Adam diyor ki bunun zaten, bakın basit bir finansal mühendislik, diyor ki bunun zaten fiyatı düşecek. E, aylık kira yüz elli bin iki yüz bin lira. E ben niye bu parayı satıp e, üçe beşe bakmadan bankada mevduata koymuyorum diyor. Sıkılaşma budur. Kimse kimseyi kandırmasın. Buradan emlakçılara sesleniyorum. Bitti bitti. Ev gezdirip yüzde iki alıcıdan yüzde iki satıcıdan alma devri bitti. O yüzden e, aklı selim olmalı insanlarımız. Ve bir şey daha Remzi abi. Evet, bize bir konut fiyat endeksi açıklanıyor. Bakın hala konut fiyat endeksi şeffaf değil. Manipülatif satış fiyatlarıyla, liste fiyatlarıyla yapılan bir endeks. Şu anda Remzi abi peşin parayı masaya koy. Müteahhit sıfır konutu minimum yüzde otuz iskontoyla sana satar. Şimdi o zaman ben sana soruyorum. Nominal düşüş çoktandır var diyorum abi.
Hocam, çok güzel bir şeye değindiniz.
Çoktandır var.
Bakın, e, hep o satış diyoruz ya, sarı siteler üzerinden ki bu birçok konuda e, baz alınıyor. İlan süresi yetmiş iki güne çıkmıştı. yetmiş iki gün ben bu evi satışa çıkartıyorum. yetmiş iki gün kalıyor. Bakın, e, reel olarak ettiğim zarara bakın. Müthiş bir zarar. Fakat şimdi bu da manipüle ediliyor hocam. Ne yapılıyor biliyor musun? İlanı kaldırıyor, yeniden giriyor. Bitti.
Alın size yetmiş iki gün iki yüz güne düştü. Ee, pardon iki aya düştü, altmış güne, elli güne, kırk güne düştü hocam. Manipülasyona açık bir sektör ve manipüle ediliyor. Bunun için özellikle Merkez Bankası'nın, TÜİK'in bu konut konusunda hesaplama yöntemini değiştirmesi lazım hocam. Ve bu Türkiye'nin emlakçı çetesinden kurtulması lazım. Kurtulmadığı sürece bu fiyatlar manipülatif olarak yükselecektir. İnsanlar erişemeyecektir. Erişemeyince müteahhitler batacak. Çünkü müteahhit de satamıyor. Yani bu fiyata satamıyor hocam. Yani aslında
Remzi abi ben, ben piyasa küçük. Şu anda bu isimleri açıklasam yer yerinden oynar. Şu anda çok güvenilen, çok büyük projelerin olduğunu düşündüğün Ankara'da böyle etrafını kapamış şirketler iflas etmek üzere. Buradan herkesi bir daha uyaralım. İnşaattan, bitmemiş inşaattan konut alma derdi olanları uyarayım. Kaba inşaata bön bön bakarsınız.
bu arada hocam, bu arada hocam e, sizin yazınız e, sosyal medyada yaygın bir şekilde paylaşılıyor. Ünlü profesör, bu arada ünlü olduğunuzu öğrenmiş olduk. Ünlü profesör yazdı. Zenginler yazlık satıyor, sıra teknelerde hocam. Ee, <laughs> bu tebrik ederim hocam, ünlü oldunuz. Ee, artık bir imza verirsiniz.
<laughs> Burada tekne içinde bir parantez açayım. Bu tekne e, tekne almayı düşünen kaymak tabakayı ilgilendiriyor. Yani on milyonda da o bir iki milyon diyelim ultra kaymak. Dolayısıyla dar gelir ve fakirlerin derdi değil. E, ama tekne almayı düşünen ultra kaymak iki milyon varsa onlara da fırsat geliyor. Orada da bir nominal düşüş beklediğimizi ifade edelim Remzi abi.
Sonuç olarak ben şunu söylemek istiyorum hocam. Ee, parası olan, başını sokacak olan, bunu her zaman söylüyorum. Ee, elinde nakidi olan, eşinden dostundan toplayan adam için konut her zaman alınır hocam. Hele bu dönemde hep söylerim, kanlı bir piyasada parası olan gidip peşin olmak kaydıyla, bakın taksi, e, banka kredisini, ipoteği asla söylemiyorum. Peşin olmak kaydıyla masaya koyduğu zaman cazip şartlarda alabilir. Onlar alabilir pazarlıkla. Ancak e, ipoteklilerin şu anda konut sahibi olması mümkün değil ve önümüzdeki dönemde e, konut piyasasının görünümünün ben daha da kötüleşeceğini düşünüyorum hocam.
Remzi abi ağzına sağlık. Bir toparlamak isterim dediklerini izin verirsen Remzi abi e, konut fiyatlarında artık nominal düşüşü bekliyor. Nominal düşüşün temel sebebi olarak da hem faiz indirim sürecinin e, ötelenmesini ve buna e, paralel olarak e, bireysel iflasların ardı ardına geleceğini ve icra satışlarının e, artacağını ifade ediyor. Bunun için de sarı siteye girdiğinizde bankadan satılık yazmanızı önemli e, tavsiye ediyor. Takiben E, şu anda Emlak çetesinin, inşaat lobisinin zor durumuna parmak basıyor e, ve şunu söylüyor. Bakın unutmayın, karıştırmayın. Eğer diyor senin peşin paran varsa ve sen ev sahibi olmak istiyorsan bu pazar güzel bir pazar diyor. Ama sakın yatırım için aldığını düşünme diyor. Tabii peşin para deyince de ben programı şöyle bitiriyorum, aklıma Fiba Banka Genel Müdürü geliyor. Çünkü Fiba Banka çok zorlanıyormuş. Ee, hani siz peşin parayı götürdüğünüzde bütün gün şubede para sayıyormuş e, ve bu yüzden banknotun arttırılmasını istiyor. İyi de ücret komisyonu alıyor. E, bunu sorun etmeyen operasyonel maliyetleri daha düşük bankaları da peşin gayrimenkul alımında tercih edebilirsiniz. Remzi abi ağzına sağlık. Tekrar çok teşekkürler. Paramedya T V'ye abone olmayı, yayınımızı beğenmeyi, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Ekonomi gündemi, Paramedya T V, ekonominin sesi.